Ne yapıyorsun?
Kaç defa dedim?
Hayırdır ya? Hayırdır? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Yürü git.
Amına.
Tamam geçin.
Olabilir ama böyle yapmamanız lazım. Böyle yapmamanız lazım.
Tamam yapmıyoruz zaten.
Bunu yapmamanız lazım basına.
Tamam. Sen beni tanıyorsun değil mi?
Abi ben seni tanıyorum ama bunu yapmaması lazım.
Tamam kardeş bağırma.
Yani polis memurusunuz, bunu yapmamanız lazım.
Gel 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 kardeşim. Gel. Gel hassas bir durum.
Biz de burada işimizi yapıyoruz.
Tamam. Şimdi değil, şimdi değil. Bu şimdi değil.
Abi bunu yapmaması lazım bana karşı ya. Hayırdır?
Konu farklı bir durum.
Olabilir ama abi bana bunu yapmayacak.
Tamam olsun, sakin ol. Olmaz yani. Burada, burada olmaz yani. Konu farklı bir durum.
Seni seviyoruz ediyoruz.
Abi bak biz de yani biz de geldik durduk ama hani uzaktan her şekilde işimizi yapıyoruz.
Biliyorum, biliyorum canım, biliyorum ben.
Bugüne kadar polise karşı bir şey yapmadık.
Biliyorum. Değil. Tamam bu şimdi değil. Tamam mı? Konu farklı konu. Hassas bir durum.
Şimdi sen burada dur.
Hayır abi bak.
Dur ben alıp geleceğim.
Abi ilk temsilcim.
Tamam dur lan dur oğlum sen dur.
Yapamaz onu. Abi abi yapamaz onu.
Olmaz olmaz.
Yapamaz onu. Abi ben seni tanıyorum ama onu yapamaz o polis memuru. Bana tekme tokat dalamaz.
Bak bunu ayarlarız. Bak burada en bir olay yaşanmış.
Abi bu iki de ben polisten darp ediliyorum.
Ha?
Hastanede de darp ediliyorum.
Bu polis mi?
Abi polis kaç tane polis geldi beni darp etti?
Kardeş bak sana güzellikle söyledik bak ama bak bir dinlersen ikili milyon.
Abi tamam da bu şekilde olmaması lazım.
Ya dur da ben o arkadaşını getireyim sana.
Bak sen beni...
Abi tamam ben
Tamam gel gel bırak bırak benim olsun.
Anadolu Ajansı muhabiriyim.
Gel bak.
Tamam kardeşim bak.
Sen beni tanıyor musun? Tanıyorum. Biz seninle konuşuyoruz, oturup çay içiyoruz.
Bak şimdi bizim tamam mı?
Ama bu şekilde olmaması lazım.
Bak bizim bizim şu an hassas noktamız, tamam mı? Sen burada tartışırsan ya da herhangi bir birisiyle bak herhangi bir birisiyle sen polis değilsin.
Tartışmadım abi ben.
Bak herkes birbirini tanıyor burada. Sen burada birisiyle birimizle birimizle bak sen dışarıdan bir insansın.
Hepsi bizi tanıyor abi.
Polis değilsin. Sen buradan birimizle muhatap olursan şey yaparsın. Adam bizim zaten hassas noktamız şu an. Yani senin bu yaptığın gerçekten sinirlendirir insanı.
Abi bir şey yapmadık.
Heh, sessizce durman lazım.
İşimizi yaptık. Uzaktan bir şekilde uzaktan işimizi yaptık.
Heh, sessizce durman lazım.
Bir şey yapmadık ki zaten.
Burada burada çok fazla şey yapmana gerek yok.
Geldik burada baktık zaten.
Zaten sonrasında öğrenirsin, şey yaparsın. Daha olayın sıcağı şey. Yani bunun şeyi yok. Sen birazcık uzaklaş. Rica ediyorum senden. Tamam mı? Ha, işini sonrasında yaparsın.
Bak ben bana bak bana.
Zaten herkesi tanıyorsun. Adıyaman küçük yer.
Bak ben zaten
Tamam.
bana bak.
Yaptığınızı unutmayacağım.